Bugün arkadaşlar eve geldim.
Arkadaşlar, bugün size fırında patlıcan kebabı
Çok acıkmıştım. Ne yapabilirim dedim. İki lokma bir yemek yapayım dedim. Evdekilerle bir şeyler yapmaya çalıştım. Evde iki tane patlıcan vardı. Bu patlıcanları önce dairesel bir şekilde kestim.
böyle ayırıyorum ve niyeti yapalım.
İçini oydum. Böyle halka patlıcanlar oluşturdum. Sonra bunları tuzlu suda 15-20 dakika beklettim. Ondan sonra evde biraz kıyma vardı. Biraz da köfte harcı vardı.
Sarımsak.
Ben o zaman niye dedim köfte yapmayayım dedim. Patlıcanlı köfte olsun dedim.
Tabii
Bu rondoyla da çok uğraşmıştım biliyorsunuz. Soğanı, maydanozu, naneyi ve baharatları koyduktan sonra bunları bir de köfte harcını koydum. Güzelce karıştırdım. Soğanı yine tabii ki doğramadı. Tekrar küçük parçalara ayırdım. Neyse ki harcım hazır oldu. Hemen eldiveni taktım. Biraz yoğurmaya başladım. Biraz da hijyenik görünsün diye. Sonra fırın tepsisini aldım. Halkaları böyle koyduktan sonra hazırlamış olduğum köftemi tabii 15 dakika buzlukta da beklettim.
şöyle yapacağım.
Biraz koyulaşsın diye. Böylelikle içini kıymalarla, köftelerle doldurdum.
Böyle kapatıyorum.
Üzerine kapaklar yaptım.
Bunu şimdi fırına veriyorum.
Domates koydum. Biraz da zeytinyağı koydum. Sonra aklıma dedim ki kalan biber, maydanoz, salatalık ve kıvırcık salatayla bir de salata yapayım dedim.
Servisim hazır.
Bol bol salata yaptım ve gördüğünüz gibi fırında pişti.
Şöyle net.
Tabii ben biraz erken çıkardım.
Şöyle.
Açlıktan dayanamadım. Yine de fena olmamıştı.